Değişir yönü rüzgarın Solar ansızın yapraklar Şaşırır yolunu denizde gemi Boşuna bir liman arar Gülüşü bir yabancının Çalmıştır senden sevdiğini İçinde biriken zehir Sadece kendini öldürecektir Ölümdür yaşanan tek başına Aşk iki kişilik bir anı bile kalmamıştır. Geceler boyu sevişmelerden. Binlerce yıl uzaktadır. Binlerce kez dokunduğun ten. Yazabileceğin şiirler çoktan yazılıp bitmiştir. Ölümdür tek başına yaşam. Aşk iki kişiliktir. Avutmaz olur artık. Seni bildiğin şarkılar. Boşanır keder zincirlerinden. Sular tersin tersin akar. Bir hançer gibi çeksen de sevgini, onu ancak öldürmeye yarar. Uçan kuşu sevdanın alıp başını gitmiştir. Ölümdür tek başına yaşanan aşk iki kişiliktir. Gitik bir ezgisin sadece, tüketilmiş ve düşmüş gözden. Düşlerinde bir çocuk çıkarır gece camlara sürtünürken. Çünkü hiçbir kelebek tek başına yaşamaz sevdasını. Severken hiçbir böcek, hiçbir kuş yalnız değildir. Ölümdür yaşanan tek başına. Aşk iki kişiliktir.